Merhaba, diyet vlog çekiyorum. Ee, günlük yaşamımı anlatıyorum diyetle ilgili. Bugün ne yapıyoruz? Bugün e, yavan köfte yapıyoruz. Fellah köftesi de denebilir ama biz yavan köfte diyoruz ya. Fellah köftesiyle ayrılıyor. Neden? Biz e, içine şey de koyuyoruz. E, nane değişiyor yani. Şöyle yağımızı koyduk, ağzına kapatıyorum. Daha sağlıklı pişeceği için ben çok kavurmuyorum. Ee, biberleri doğradım, içine sarımsak koydum. Şimdi de domatesleri doğrayacağım arkadaşlar. Aşama aşama size güzel göstereceğim. Ee, bu arada artık yedi gün boyunca sahur yapmıyorum. Sebebi ise regliyim. O yüzden e, görmeyeceksiniz sahuru. Buradan söyleyeyim. Ben ne yapacağım? Ben e, tekrar akşam öğünümde yiyeceğim. Aynı oruç tutar gibi ama su sıvımı içeceğim. Bu kadar. Bunun da bilgisini vereyim. Maalesef arkadaşlar altmış dört nokta yüz gramı tartı kırmadı. Çok da uğraşmayacağım. Bugün adım atmadım. Spor da yapmadım. Eşim yoktu. Eşim Adana'ya gitti. O yüzden e, tabii ki akşam dönecek. O yüzden bugün yürüyüş yapamadım ve ben işlemime koyulayım. Şöyle kavururken de sizinle sohbet edeyim arkadaşlar. Böyle e, kavuruyorum. Birazdan çok olduğunu aslında soğan da giriyor. Benim evde soğanım bitmiş. O yüzden sarımsak tercih ettim. Sarımsak da soğanla birlikte giriyor. Ee, şimdi şöyle göstereyim ben size. Orada kırmızı pancar var. Kırmızı pancar çok faydalı kızlar. Ee, gerçekten çok faydalı. Mesela bir detoks etkisi yapıyor. Kırmızı, e, mor, kırmızı olan e, sebze meyvelerde bir e, şey etkisi var. Detoks etkisi var. Böyle göstereyim. Bunu yanına dileceğim. Bağırsak, hani diyorsunuz ya kabızlık var. Bu iyi kabızlığı söküyor, kan yapıyor. Ya ne bileyim ya, hücreleri yeniliyor. Ben ne anlatayım ya, bu çok faydalı. Zayıflatıyor bile yani. O derece diyeyim. Şöyle de size çayımı göstereyim. Ben oruçlu değilim. Artık bundan sonra yedi gün boyunca oruçlu olmayacağım. Size çay içiyorum. Sıvı alım kuralları çok önemli. Size toplulukta da sıvı alım kurallarını paylaşacağım. Oradan bakabilirsiniz. Yani faydası nedir, neden sağlıklı, zararlı, şudur budur. Bunları da, bu tür bilgileri de ben size toplulukta paylaşacağım. Şöyle Antep'i göstereyim ben size. Ee, böyle <laughs> gelecek arkadaşlar varmış, bana soruyorlar. Fıstıklıktayız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ya diyet, e, tamam diyet kanalıyım. Alışveriş e, paylaşıyorum size, market olsun. İşte ben Antep'te yaşıyorum. Şunu şurada bu kadar alıyorum. Bunu burada bu kadar alıyorum. Sizler nerede neyi alıyorsunuz? Onunla kıyaslayın diye aslında bunlar. Ee, nasıl sağlıklı yemek yapıyorum. Şu an domates aslında mevsimi değil ama benim bir e, bıkkınlığım vardı kanguru beslendiğim dönem. Ben biraz aşırı yaptım. Onun sonucu da böyle oldu arkadaşlar. Ee, bana kötü de e, yansıdı.
Ee, onu da söyleyeyim. O yüzden şu an böyle zepseleri kullanabiliyorum. Tabii ki arıların yaptığı olan e, salkım domatesleri tercih edeceksiniz. Şöyle de köfteciklerim var. Dün haşlamıştım suda, gördünüz değil mi? Bakın burada ne kadar güzel görünüyor. Lezzetli, unsuz, irmiksiz. Ee, bunu buradan söyleyeyim. Bazen soruyorsunuz hep e, nasıl yapılıyor diye. Ben dün tarifini de verdim. E, onu izleyeceksiniz, o videoyu göreceksiniz. Burada sağlığa dair lezzetli olan Antep kültürü var. E, ondan sonra nereden ne aldım, diyet vlog, özellikle yürüyüş, spor, kendi üzerimde deniyorum. Etkili mi etkisiz mi görüyorsunuz. Dirençli bir bayan, kilo veremiyorum artık, öyle diyeyim. Kendimi yıprattım mı ne yaptım ya, ne yapayım diye hep böyleydi. Kırılmıyor işte direnç, ne yaptıysam olmuyor, artık biraz kendimi sardım. Amacım on bin adım atmak bir saat içerisinde bakın. Ee, çok ağır yürüdüğümü fark ettim. Ee, yarın inşallah başlayacağım. Böyle belki on bin altı bin atacağım bir saatte ama sonra bu bir saatin içerisinde on bin adım atıp e, tempomu artırarak yapacağım ki e, Sağlık, Dünya Sağlık Örgütü de söylüyor on bin adım atın günde diye. Ben günde içerisinde olan adımı değil de sadece bir saat içerisinde atmaya çalışacağım. Bakalım kaç bin adım atacağım. Ee, mesela ben şey yapacağım, mesela on bin adım atacağım için illaki kas kütlem artacak. Şimdi size bir de ne yapacağım? Ee, kendime e, şey ekmeği yapacağım. Ee, adı, o, onun yarım mı yapsam ne, bugün bunları yesem. Ee, ne ekmeğiydi? Yulaf ekmeği. Yulafı da beğendim. Aynı ekmek e, tadı veriyor yani. E, eğer ekmek bağımlıysanız bu yulaftan faydalanın derim. E, biliyorsunuz bulgur bağımlılığım var. Kas kütlem artık, e, vitamin kaybım da var. Onları dengelemek için de ne yapacağım? E, yulaftan yararlanacağım kızlar. E, yulaftan iyi bir şekilde yararlanmayı düşünüyorum. Bu burada böyle pişsin. Kendi haline şöyle tekrar kavuruyorum. Bir tripod alacağım. Baktım ki e, ben de videolarımı izliyorum. Artık eskiden izlemiyordum. E, ama açının çok iyi olmadığını gördüm. E, o yüzden herhalde izlettiremiyorum. Çünkü izlenmiyor. Diyeyim ben size, bana destek çıkın, izleyin kızlar. Burada kalayım. Olmazsa da yedek bir tane kanalımı açarım. Burayı kapatırım <laughs> dermişim. E, oradan para kazanmasam da devam ederim. Sizleri seviyorum çünkü. Öyle diyeyim. Evet, e, dönelim bakalım. Çay göstermek istemiyorum ama yani. Yani demem o ki kızlar, zayıflamak için iradeli kadın. Mesela ben e, yarın yine tek öğün yapacağım, akşam öğün yapacağım ama sahur yapmayacağım. Bu süre, süre zarfında da meyve bilmiyorum tüketir miyim tüketmez. Dün iki elma yedim. Neden? Kabızlık, kronik bir kabızlığım vardı. Gerçekten de söktü.
Ee, böyle mantıklı sebzeler, salatalık, domates, şu an mevsimi değil, onları tüketseniz de bir etki yapmaz ama elma sebzelerden yararlanın. İlk aç karnına onlardan yiyin. Etkili olacaktır. İncir, kuru incir, hurma çok etkilidir. Bunları böyle arka arkaya yiyeceksiniz. Zeytinyağı, hiçbir şey yapmıyorsanız bir zeytin, bir kaşık zeytinyağı yiyeceksiniz. O da bağırsaklarınızı açacak. Ramazan'da nasıl kilo veriyoruz? Evet, Ramazan'da aç kalarak kilo veriyoruz. Öğünlerimiz tam doyana kadar yiyoruz. Aradaki açlık süresince de spor yapıp yürüyüş, hareket yapıyoruz. O da bize yağ yaktırıyor kızlar. Çünkü akşama kadar vücut şekeri, glukozu, her şeyi tüketmiş oluyor. E geliyor yağ yakıyor yani. Ne kadar hareket edersiniz o kadar yağ yapıyorsunuz. Tabii susarsanız onu dengeleyeceksiniz. Antep'te havalar şu an iyi gidiyor. Çok öyle böyle sıcak bir hava değil. Bu arada da şeyin işini açmışım fırının, ona bir bakayım. Sıcak bir hava yok. Onu da göstereyim böyle. Bazen böyle şunu bakalım. Şöyle fırın var. Daha fırının kapağını temizlemedim. Yemek pişiyor. Yemek pişsin. Size bir tripod alıp böyle açılardan vereceğim. Vallahi bugün ocağı sildim de bakın. Antep'in suları çok kireçli ya. Böyle e, kalıyor kireç yani. Yaptım ettim ama kalıyor yani. Çok da deformasyon olmasın diye bilmiyorum. Ben de anlamadım yani. E, kireç kalıyor yani o kalıntı. Yoksa yağ çözücüyle bayağı yıkadım. Ah bir yağ çözücü olsa <laughs> yağlar söktüğü gibi var ya, bizim de şu vücut yağlarımız sökse. İşte öyle bir yiyecek içecek tek başına şu an yok. Hepsi destekli, yenildiği zaman veriliyor. Ceviz kürüm var, izleniyor halen. O da aynı şekilde soruyorlar. Diyet yapmışsınızdır. Tabii ki yaptım. Ben anne detoksu yaptım zaten, orada da bahsettim. Ben diyetle, demek ki insanlar videonun sonunu izlemiyor. Ben diyetle birlikte verdim diye oraya da es geçti. Yani not geçtim. Ee, şu süreçte e, e, şey için neydi ya, e, çörek otu yağından faydalanacağım. E, ne içindi bu? E, onu bir okuyayım ya. <laughs> Vallahi ekran görüntüsü almışım. Bugünlerde unutkan çok herhalde B on iki falan düşüyor. Düşük, o yüzden olabilir. Onu da bir dengeleyeyim. Neyse e, kızlar, çayınızı kahvenizi için. Ben şimdi yemekle uğraşayım. E, masamı hazırlayayım. E, tabii ki size her şeyi burada anlatıyorum. Ara ara da anlatacağım yani. Şöyle e, salça koydum kızlar. Az bir şey, çok da boğmayacağım ama salçayla birlikte. Bakın ben hep bu yemekleri yiyerek kilo verdim. Gerçekten kilo verdim. Şu an vermiyorum ama yani e, vücut artık bıktı. Ama ben otuz beş kilo verdim arkadaşlar. elli sekize kadar düştüm. Yani küçümsenecek bir rakam değil. Son üç dört ayda da neredeyse baksam Kasım'dan bu yana, Aralık ya da Kasım'dan bu yana e, koruyorum yani bu kilo. Gel gitlerim oluyor, aşağı düşüşler oluyor ama bu normal bir şeydir. Koruyorum yani, e, yapacak da bir şeyim yok. Ne yapayım yani, e, gitmiyor. Çok az kaşığın ucuyla karabiber koyacağım. Yani düşmüyor yani. Benim yapacak yani her yolu deniyorum, ediyorum. E, nane koyacaktım kızlar. Ya ben ne yapayım yani, veremiyorum yani. E, verilmiyor.
Ya ben de anlamıyorum. Ya gidip tahlil yapmam gerekiyor ya da size artık ben bundan sonra tartı değil de vücut analizi yaptırıp e, yağ oranıma baktırıp acaba spor da yapıyorum. Yağdan düşüyor mu düşmüyor mu onu göstermek zorundayım. E, çünkü sizler de istiyorsunuz. Ya bu kadın tamam yapıyor da biz bu kadını izliyoruz. Bu kadın acaba arkada yiyor mu içiyor mu? Ben de ona nazaran ben size böyle bir şey yapacağım. Araştıracağım. Var bir yerde. Şöyle eşim denk geldi. Olmazsa öğleden sonra giderim eşimle birlikte. Bize bir ölçüm yaptırırım. <clears throat> Bir Ramazan'dan önce bir gideyim bakayım hele. E, bana bir yağ ölçümü yaptırın. Yerini araştırayım. Öyle e, bir baktırayım bakayım neden kilo veremiyorum. Yani e, bilmiyorum tahlil yaparlar mı yapmazlar mı? Ondan korkarım ya artık gitmem. Yani bir yapsınlar bir etsinler yani. Böyle. Bu karıştı arkadaşlar. Ee, biraz da köfte, normalde aslında köftelerin üzerine bırakılan bir şey ama bu köfteler dolapta çıktığı için dün pişirdiğim için bugün böyle bir şey tercih edeceğim ve normalde bunun usulü şöyle. Ama ben kaşıkla yapacağım herhalde çünkü e, bu şekilde. Canınız makarna isterse bunu e, bulgur kullansın ya da yarma, bakın yarmayı haşlayın, süzün. Süzüldükten sonra bir baş soğan ya da kendi sosunuzu yapın. Nasıl canınız makarna istiyorsa içine yarma koyun. O da sizin makarna ihtiyacınız. Gerçekten makarnada bir besin yok. Yani e, lifli değil, kepekli değil, bir şey değil. Öyle bir şey değil yani. Öyle. Evet, gördünüz mü ne kadar güzel oldu yani. Biraz da böyle pişsin, ne kadar güzel oldu değil mi hanımlar? Bakın hem diyetlik hem de normal çocuklarınıza çok iyi yiyebileceği küçük küçük köftecikler, aa, besne usulü <laughs> yavan köftemiz. Antep bilmiyorum ya, Antep yapıyor mu? Antep'te yapıyordur ya, aynı kültürüyüz. Yavan köftem benim. Bunun yanında da e, yoğurt tercih edebilirsiniz. Bol salata yapacağım. Eşimi bekliyorum. E, bol salata çok güzel gider. Cacık gider. Ya bol salatayla birlikte on numara gider kızlar. Ben size söyleyeyim. Fazla da böyle.
Evet, böyle de on numara. Böyle e, güzel bir şekilde pişiyor. Pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Ağzı açık şekilde. Kızlar böyle pişti. Ağzını kapattım. Bakın ne kadar güzel böyle köfteciklerim var benim. Görüyorsunuz değil mi? Şurada da e, güzel salatamı yapacağım bildiğiniz domateslerle birlikte. Ve salatam hazır olmuş olacak. Ve salatamı da yaptım, böyle bir kaba koydum çünkü eşim geç gelebilir. İftar az var ama yani. Şöyle kapatıp dolaba koyuyorum kızlar. Her şey doğrandı. Bir sosları falan konulacak. O kadar, bakın ne kadar. Cam kaseler ya da e, çok demir kaseler var Arda'nın. Onlardan alacağım ben. Önce de piyasasını araştırmam gerekiyor. Değil anneciğim. Kızlar Antep usulü marul yapıyoruz. Antep usulü dememin sebebi içine şey konuluyor.
Baba ben doğduğuma dedi mi?
Ee, sumak ekşisi, e, ondan sonra e, nane falan. Ben bugün e, şey koydum. Nar ekşisi e, güzel bir şekilde böyle. Şurada çekirdeklerim kalmış. Bazı izleyiciler çok dikkatli, onları alacağım. Güzel bir e, karıştırayım zeytinyağı, sumak, nar ekşisi, pul biberi giriyor.
Dedim ben sana.
on numara. Hanımlar, e, balkona size e, çekim yapayım. Neden? Mutfak karanlık oluyor ve izlenemez e, durumda oluyor. Bakın çok güzel bir doyurucu menü. E, bununla normal e, ha, e, normal diyet yaparken bu tek yiyebiliriz. Şimdi Ramazan. Bunun yanına bir kase çorba yiyebilirsiniz. Yoğurt yiyebilirsiniz. Zaten miktarından dolayı bu size çok güzel e, yani yağ yaktırır. Ben onu söyleyeyim. Çok güzel on numara yağ yaktıran bir yemek. E, bugünlerde Ramazan dolayısıyla benim hep bulgur yediğimi görüyorsunuz. Hani arada bir yemiyordum, sadece sebzeyi de yiyebiliyordum. Ama şöyle bir durum var. Ramazan'da e, tamam ben her zaman tek öğün besleniyorum ya da arada kuru yemiş falan yiyorum ama e, Ramazan'da ben gün boyu e, su içmiyorum, kahve içmiyorum, çay içmiyorum. Bu da halsizlik, bitkinlik yapıyor. Toparlanmam için de bunlardan yiyorum. Eğer sadece sebze ağırlıklı beslensem vücut bir yerde karbonhidrat istiyor ve gider e, yasaklı gıdalara ben de saparım. Onun önüne geçmek için bu yüzden bulgur tüketiyorum. Miktarından o zaten vermeyen bir beden. Yani ne yapayım yani? Bunu da keseyim hepten alışsın öyle şey mi diyeyim? Yani yapacak bir şey yok. Dediğim gibi ben gideceğim, vücut analizi yapacağım. Bundan sonra vücut analizi olarak ve mezuruyla incelmeye bakacağım. Bakalım becerebilecek miyiz? Yapabilecek miyiz? Ee, bir dinlendikten sonra bakarım ki Ahmet Topal'ın grubu çıkıyor işte böyle beş altı ay sonra. Belki o zaman bir deneme yapabiliriz.
Yani göreceğiz. Ee, ben size çok güzel bir vlog hazırladım. Ee, işte yemek aşaması yapılsı diyet vlog arkadaşlar. Tanıdıklarınızı önerin, WhatsApp'tan atın. Her yerden bir paylaşın. Ee, beni tanısınlar, görsünler, destek verin. Ben e, emek veriyorum ve burada kalmak istiyorum. Sizlerle paylaşıp muhabbet etmek istiyorum. Sizler ne yiyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Ramazan'da kaçamak yaptınız mı? Kilo aldınız mı, verdiniz mi? E, ne yaptı, nasıl bir sonuçlar var? Sizler de paylaşırsanız sevinirim. Akşam görüşürüz. Şimdilik bu kadar. Biz iftara, e, iftarımız. Maraş dondurması arkadaşlar. Eşim şoklatıp getirmiş. Ee, bunu birazdan açacağım. Şöyle güzel bir şekilde onu da size göstermek istedim. Maraş'tan gelen dondurma. Dolaba atacağım kızlar yesin diye. Şöyle kapağı böyle arkadaşlar. Şöyle açtım. Şöyle göstereyim. Şoklanmış, sipariş verebilirsiniz. Ardo'dan almış böyle eşim. Göstereyim, adres var mı böyle? Ee, telefon numaraları gözüküyor. Şöyle bir bakayım. Bazı firmalar Türkiye'nin her tarafına yollayabilir. Evet var. Şuradan. Fax falan her şey var. Türkiye'nin her tarafına yollayabilirler pazarcıktan. Böyle buzlar görüyorsunuz. Bilmiyorum fark edebiliyor musunuz? Böyle de yiyeceğiz yani.